...bir şey görmedim. Beldemize panayır kuruluyor. Ağzından alev çıkaran, camda yürüyen, çivide yatan adamlar çeşitli hünerler sergiliyor. Ama ahali bütün bunlara hiç alaka göstermiyor. Sebebi Ebul Vefa mı yine? Tabii ya. Kime rastlayıp sorduysam Ebul Vefa'nın kerametleri yanında bunlar ne ki diyorlar. Ebul Vefa, Ebul Vefa. Bütün ahali ondan söz etmekte. Yok şu kerameti göstermiş Yok şöyle hikmetli söz sarf etmiş Aa, ah! Nereden geldi Ebul Vefa denilen adam bu beldeye? Ebul Vefa'nın geldiği günden beri Ne emirin ihsanlarına nail olabildik Ne de şehir eşrafının O bu şehirde kalmaya devam ederse itibarımızın yerli bir olacağından endişe ederim Elimizden ne gelir ki? Kovacak halimiz yok ya Niye öyle susup durursun ey Ebu Cafer? Niçin bir tedbir düşünmezsin? Öyle ya... Bir tedbir düşün. Ey benim yarenlerim... Bizler ki bu beldenin ulemasıyız. Bizler ki bu beldenin... En ferasetli kişileriyiz... O halde... Niçin böyle uzun uza diye... Tedbir düşünüp dururuz? Bu meseleyi hemen hallediverelim. Hemen halledivermek mi? Nasıl halledeceksin ey Ebu Cafer? Emirin huzurunda toplanıp Ebu'l Vefa'yı da davet edelim. Ona cevap veremeyeceği sualler soralım. E Bu suretle Ebu'l Vefa'yı müşkül duruma düşürür. Hadiseyi de bütün eşrafa ve ahaliye duyurup onun itibarını yok ederiz. ...Cenab-ı Hak ömrüne bereket versin ey Ebu Cafer. Vallahi bu devirde... ...senden daha ferasetli birine şahit olmadım. Aa, çok iyi. Hadi vakit geçirmeden sorularımızı hazırlamaya başlayalım. Hadi buyurun. Demek Ebu Vefa'yı ilim hususunda cahil bulmakta ve onu imtihan etmek istemektesiniz. Ne dersin ey Ebu Vefa? İmtihana hazır mısın? Pekala. Soru makam suallerinizi. Niçin sükut ediyorsunuz öyle? <laughs> Allah Allah. Ne oldu size böyle? Niçin susup durursunuz? Bana acayip bir hal oldu efendim. Bildiğim bütün ilimleri bir anda unutuverdim. Böyle olunca soracağım suali de unutuverdim tabii. Ben de. Ben de. Doğrusu bir mana veremedim. Sen ne dersin bu işe ey Ebru Vefa? Ey alimler, ey fakihler. Biliniz ki medresede öğretilen ve kağıt üzerine yazılan ilimler zamanla silinir, unutulur. Oysa gönül sayfasına yazılan ilim asla silinmez ve hatırdan çıkmaz. İlmi gönül sayfasına nakşeden, kibirden, nefsin bütün arzularından arınır. Ve her iki cihanda da huzur ve saadete kavuşur. Bundan böyle öğrendiklerinizi gönül sayfasına yazıp nakşediniz ey alimler. Gönül sayfasına.